Merhaba arkadaşlar. Bugün hep birlikte yağlı kağıttan sticker yapmayı öğreneceğiz. Hadi gelin birlikte yapalım. Bakın gördüğünüz gibi gayet yağlı kağıttan yapışkan kolayca ayrıldığı için yapışkan taraf arka tarafta kalıyor ve çok güzel bir sticker özelliği kazanmış oluyor. Buradan daha önce çizimini gerçekleştirdiğim, sevdiğim karakterleri görüyorsunuz. Ve ne yapıyorum? Bu karakterlerin tekrardan belirgin halde olması için üstünden güzelce çiziyorum. Evet, burada son dönemde en sevdiğim karakterler var. Görüyorsunuz, Kuromi var, My Melody var. Ee, Hello Kitty zaten hepimizin en sevdiklerinden biliyorsunuz. Converse aşığı bir insanım. Converse çok seviyorum. Dondurmaya bayılıyorum. Özellikle yazın hangi dondurmayı yiyorum biliyor musunuz? Vazgeçilmezim limonlu dondurma. Favorimdir kendisi. Yıllardır en çok tükettiğim dondurmadır. Evet, diğerleri de kahve ve elmas var. Karpuz dilimi yazın en çok sevdiklerimizden. Yaz geliyor bu arada, sıkça bol bol yiyeceğimiz meyvelerden bir tanesi. Evet, ee, görüyorsun burada boyamaya geçtim. Canlı renklere bayılıyorum. Aşığım diyebilirim. Ve bu şekilde yine boyamamı gerçekleştiriyorum. Dışına taşırmamaya özen gösteriyorum. Çünkü e, biraz kenarlarından mesafe bırakarak kesimini yapacağız. O yüzden taşmamasında fayda var. Evet, donut yapıyorum şu an. Donatlarımın şekerlemelerini yaptım ve boyamasına geçiyorum. Boya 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 boya. Evet, kimler sever donut? Yazın bakayım yorumlara. En sevdiğiniz hangisi buradan? En çok hangi karakteri seviyorsunuz ya da en çok neyi yemeyi seviyorsunuz? Yorumlara yazar mısınız arkadaşlar? Lütfen bir de beğenir misiniz arkadaşlar? Lütfen ama. Olmuyor böyle. Üzülüyorum ama. Evet, limonlu dondurmamı da yaptım. Converse'imi de pembiş pembiş boyadıktan sonra neye geçiyorum? Evet, yıldırım çarpması. <laughs> Flamingo. Flamingomuzu da boyayalım. Pembiş pembiş biliyorsunuz. Flamingolar da pembe oluyorlar. Evet, love. Hepinize love arkadaşlar benden. Hepinize elmas benden yine. <laughs> Evet, bu şekilde boyamamızı da gerçekleştirdikten sonra keşim, kesim, keşim ne ya, keşim ne ya, kesim aşamasına geçiyoruz ve hepsini tek tek kenarlarında boşluk olacak şekilde böyle bir milim kadar ne yapıyoruz? Kesimini sağlıyoruz. Ve yağlı kağıdımızı alıyoruz arkadaşlar. En önemli kısım burası. Yağlı kağıdımızı ne yapıyoruz? Tamamen bantla kaplıyoruz. Evet, bantla kapladıktan sonra kesmiş olduğumuz e, figürlerimizi ne yaptık?
Karakterlerimizi yağlı kağıdın üstüne yerleştiriyoruz ve tekrardan bu karakterlerimizin üstünden de neyle geçiyoruz? Bantla geçiyoruz. Güzelce tutunmalarını sağlıyoruz. Bir sonraki aşamamız ise tekrardan kesim aşaması. Ee, yine bunu keserken de dikkat etmemiz gereken yine aynı şekilde kenarlarında böyle bir mil olacak şekilde boşluklar bırakıyoruz ki, e, yağlı kağıtla bantı birbirinden ayırmak kolay olsun. <clears throat> Evet, siz de istediğiniz, kendi yaratmak istediğiniz karakter olabilir. Bu karakterin sticker'ını oluşturabilirsiniz ya da kendiniz karikatür çizmeyi seviyorsunuzdur. Onu sticker haline getirmek istiyorsunuzdur. Bu şekilde ne yapabilirsiniz? Kendi sticker'ınızı kendiniz oluşturabilirsiniz. Ben, e, karikatür çizmeyi çok seviyorum arkadaşlar. Ve bu tarz şeylerle uğraşmaya da bayılıyorum. İstediğiniz ne varsa bana yazabilirsiniz. Ben onları yapmaya çalışırım elimden geldiğince. Evet, burada da tekrardan kesim aşamasını görüyorsunuz. Hepsini tek, tek, tek kesiyorum. Kes, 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 kes. Evet. Kestik. Bitti mi? Hayır, bitmedi. Daha bir sürü var. Ne var? Hello Kitty'miz var. Sana da Hello Kitty. Evet, kötü bir espriydi. Kabul ediyorum arkadaşlar. Kabul ediyorum. Kötü bir espriydi. Daha iyisini yapıyorsanız yazın. Evet, kahvemiz de hazır. Kahve içmeyi de seviyoruz. Evet, her şeyi seviyoruz gördüğünüz gibi. Görüşmek üzere.